Bir kere para transferi vardı ya, ben hayat...
İmran sen buraya ilk geldiğin gün yani hiç kimseyi tanımıyordun, hiçbir şey yapmıyordu.
Tamam Müge Hanım, hatalarım oldu, tamam kabul ediyorum ama bazı şeylerde de kendimi ifade edemiyorum. Mesela diyor ya, dokümanları çıkardı ya, nerede benim para atmışlığım onu soruyorum ben. Nerede? İlk geldiği gün bangır bangır bağırıyordu, milyarlar dönüyor diye. Nerede? Dokümanlar çıkarttı.
O dokümanları bulursa ben de göreceğim yani oradaki mahkemede mahkeme dokümanını bulması lazım.
Çıktı, dokümanlar çıktı. Hayır, banka kartını çıkarttı ya, ben de çıkarttım, o da çıkarttı.
Hayır, mahkemedeki doküman yok yani, o mahkemeye verilen, o mahkeme açmış, mahkemedeki doküman yok.
Nerede? Naim abi biliyor.
Hayır, biz sizin beyanınız olan bankaları biliyoruz hayatım.
Hayır, kendisi çıkarttı ya.
Hayır, onun çıkarttığı da mahkeme dokümanı değil ki.
Hayır, mahkeme dokümanı demiyor.
Hayatım şimdi her bankanın ayrı ya, her bankanın ayrı ya.
Banka kartını diyor.
Her bankanın ayrı olduğu için biz de gidip hangi bankalarda ne olduğunu bulma şansımız yok. Açıkçası çok umurumda mı dersen çok umurumda da değil. Yani sonuçta sen zaten kabul ediyorsun.
Ama
Sen zaten senin telefonunda da bu uygulamanın açıldığını kabul ediyorsun. O uygulamaya ben para götürmüyordum, Sevilay gönderiyordu diyorsun. E tamam yani bu bir para alışverişidir.
tamam.
O senin telefonunda açılan şeye Sevilay nasıl para gönderecek? Nasıl para koyacak?
Kendi oynuyordu işte de dedim.
Hayır, iman gücüyle buraya para gelmiyor ki. Sonuçta bir bankadan bir şey gelecek.
Tamam. Hayır, ben atmışım diyor ya.
E tamam o senin telefonundan kazanıldığı zaman da o para ne olacak?
Ben atmadım.
O parasını verdiğine göre sen de kazanılan parayı ona transfer edeceksin. Yani aslında zaten her şey ortada ki. İlla ki sen zaten anlatıyorsun. Bunun belgesinin çıkıp çıkmaması senin anlattığın bir şeyin belgesini niye arayayım ben?
Da, kadın da yalan söylüyor. Yani bu kadın bir duyuntu söylüyor.
Tamam bu kadın da bak şimdi bu kadın da yalan söylüyor gelmiyor.
Yani bir söylenti
Ama daldan dala atlamayalım yani. Şimdi biz bu konuyu konuşuyoruz. Sonuçta sen benim telefonumu açıyor musun bir uygulama?
Hı hı.
Ben oynamıyorum. Sen oynuyorsun. Buraya para yatırman lazım. Nasıl yatacak bu para?
Onu o kendi yapıyordu. Ben yapmıyordum.
Nasıl yapıyordu? İman gücüyle mi yapıyordu? Nasıl yapıyordu?
Kendinden atıyordu.
Nereden atıyordu yani?
Kendi IBAN'ından.
Bankadan yani.
Hı hı.
Değil mi? Tamam atılıyor mu buraya para?
Evet. Evet.
Kazandım ben burada. Sen kazandın benim telefonumda.
Hı.
Kazandığım parayı ben ne yapacaksın sen?
O kendi alıyordu.
Heh, hangi yolla?
Banka yoluyladır.
Yani bu da ne demek?
Hı hı.
Banka alışverişi demek.
Yani.
E tamam aynense işte daha neyi tartışıyoruz?
Ama ben almadım hiçbir zaman.
Yahu sen o parayı almışsındır almamışsındır ben bilmem. Sen diyorsun ki benim telefonumla da oynuyordu. Ben açıkçası neden senin telefonunla da oynadığını aklım almadı. Yani kadın zaten kendi telefonunda oynuyorsa niye senin telefonunla da oynasın?
Tatbikat
Ama onun içinde para yok.
geçirdiğiniz hatıraları anlatıyorsunuz şu an.
Ben geçmişte senin gibi kaldırımlarda yürüdüm diyorsun ya ben de. <laughs> Okey okey severim biliyorsunuz. Ama öteki türlü burada kumar oynarken niye kumarı başkasından da açayım da oradan para kazanılırsa bana gelecek? Ne yapacağım ki ben onu? Sen de oynamışsın. Aslında sana bir şey söyleyeceğim. Ben de oynadım demenin de bir şey yok ki. Açmışsın işte.
Yani aslında hani ben bunu oynadım demenin de nesi var, ben onu da anlamadım yani.
Şey yok.
Beraber oynamışsınız iki ev kadını.
Müge Hanım bir şey daha söyle. Çöl ovasına biz hiç hayvan satmadık ki. O kadın hani bağlanan kadın dedi ya çöl ovasına.
O tarafa hiç gitmedi Ferdi.
Biz hiç çöl ovasına hayvan satmadık ki.
Yani o tarafa hiç gitmedi.
Yani çöl ovasına dedi de çöl ovasına biz hayvan satmadık.
Şimdi bakın o hanımefendi ben bunları gördüm demiyor. Diyor ki biz bir
Anladım.
Söylen.
toplantı yaptık. Toplantıda bunlar konuşuldu diyor. Bir Nihat diye biri konuşuldu diyor. Nihat da diyor bu cinayetten sonra diyor Nihat diye birine ulaşılamadı diyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Ayrıca kadın kendince orada konuşulanı söylüyor. Burada diyor bu cinayetin nedeni, beni bilirsiniz ben böyle namus cinayeti falan kavramlarını sevmem yani. Hayatımda da kullanmam ama benim kullanmayıp sevip sevmemem olayların olup olmamasıyla alakalı değil. Bu olaylar yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Biz de yaşanan olayları söylüyoruz. O yaşanan olaylar içinde burada daha evvel de oldu. Böyle böyle birinin karısıyla ilişkisi vardı. Adamın kafasını kestiler. Bunu namus cinayeti olarak adlandırdılar. O yüzden Ferdi'de de böyle bir şey olduğu için Ferdi'nin de böyle bir durumu olmuş olabilir dediler diyorlar. E doğru, bunun da bir nedeni var değil mi?
Tabii.
Şimdi Ferdi dağın başında dururken ben de dağın başındaki adamı öldürmeye gideceğim değil mi? E şimdi artık bunu 5 yaşında çocuk bile bilir. Adam da kendi ruhsatlı silahıyla niye gitsin? Gidecek ruhsatsız bir silahla gider. Şimdi bak şu da bir şey yani ruhsatlı silahınla birini vurursun, o delilleri yok etmeye çalışırsın. Bu birinci seçenek. Ama dağın başındaki bir adama kameraları çalışmadığını bilirken değil mi? Gidiyorsan, dağın başındayken gidiyorsan falan da herhalde kimse de cebindeki ruhsatlı silahla gidecek hali yok. Tamam gittiler vurdular. Peki neden yaptılar bu işi? Bir nedeni olması gerekmiyor mu?
Evet.
E tamam o bir nedeni de araştırmak gerekmiyor mu?
Aynen.
Yani istediğin kadar sen Dilovası'na keçi satmadım de ötekisi bilmem ne desin ama var bir neden.
Var.
Tamam kaç tane gördün hayatında böyle cinayet?
Hiç görmedim.
Yani benim hani basından takip ettiğim, bizim takip ettiğimiz bir dava vardı genç kızımızla ilgili. Oradaki şey başkaydı. Evet o Süleyman Akbaba vardı. Ondan sonra orada da yine sevgililerinden dolayı 7 sevgilisine 7 parçaya bölmüşlerdi. Orada da gene koca gitmişti adamı böyle yapmıştı öyle değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yani karısına musallat oluyor diye koca yapmıştı. Yani şimdi belli bazı şeyler ya. İstediğimiz kadar biz hayır diyelim. Bir de bir gerçek var. Bunu da sen bileceksin hayatım. Yani sen
Yoktu Müge Hanım. Yoktu. Bir konuştuğu, bir görüştüğü yoktu. Çünkü telefonu, hayır, telefonunda şifresi yoktu.
senin konuştuklarını o biliyor muydu? E tamam.
Çünkü olsa çocuklar da kullanıyor telefonunu. Yoktu.
Senin telefonun şifreli miydi?
Eşim kendi koymuştu şifreyi. Hani
Tamam ama sen konuşabiliyordun.
orası öyle ama yoktu eşimin.
O zaman senin bir başka telefonun mu vardı bu kadar rahat?
Hayır Müge Hanım, hayır. Hayır yoktu.
Şimdi senin kocanda şifre yok, sende şifre yok. Sende şifre yok ya. Ya şifre yok demek şu demek yani. Benim de şifrem var ama benim şifremi herkes bilir yani, anlatabiliyor muyum? Benim şifrem sokaktaki birisi bulduğu zaman için. Herkes bilir benim şifremi. Benim de yani telefonumun aslında şifresi yok. Bakması gerekenler için. Yakın çevrem için.
Hı hı.
Senin de şifreni kocan biliyorsa seninki de şifresiz demek kocan için. Sen kocanınkine bakıyorsun, o seninkine bakabiliyor. Sen yapabiliyorsan o niye yapamıyor? Gözü senden başkasına mı görmüyor? Öyle oluyor değil mi bir süre sonra? Böyle insanlarla konuşunca insan kendini herhalde bütün gözler benim üzerimde gibi mi hissediyor, ne oluyorsa.
Hayır.
Diri tutar herhalde insanı, ne bileyim. Yani mesela Seydi'nin gözü senin üzerindeyken ya da Serkan'ın ya da işte Meriç'in ya da bilmem kimin, yani kocan başkasına mı bakacak mı diye o özgüvenle mi hiç bakmıyordun adama? Daha açık bir ifadeyle.
Hayır Müge Hanım. Yani hiçbir şeyini görmedim. Yani dediğim gibi ilk evlendikten sonra hiç oldu ama sonra olmadı.
Acaba ondan sonra sizin özel hayatınızdaki renkli değişiklikler, gidişatlar dolayısıyla siz zaten onun yaptıklarını takip etmeye de lüzum görmediniz.
Hayır abi. Bence bir...
Dolayısıyla bir takım şeyleri görseniz dahi zaten siz ona hesap soracak psikolojiyi de kendinizde bulmadınız. Aman benimle ilgilenmesin de ne hali varsa görsün de diyebilirsiniz psikolojik olarak. İçinde bulunduğunuz o özel yaşantılarınız dolayısıyla.
Ya da ben biraz senaryoyu değiştireyim size. Sizin birlikte olduğunuz kişiyi öğrendi.
Hayır.
Siz ona birlikte olduğunuz kişiyi lanse ederken ben birlikte olmadım, o benimle zorla birlikte oldu dediniz. O da onun eşinden intikam almaya çalıştı. Böylece olaylar bir anda bambaşka bir boyuta geldi ve sizin bildiğiniz bir kişi tarafından bu cinayet işlendiği için siz şu anda Ferdi'nin hayatında hiç kimse olmamıştır ya da hiç kimseyi hani bu şekilde yaklaşmamıştır diye bir söylem içinde olabilir misiniz acaba?
Hayır.
Mesela ben çünkü şöyle bir,
Hayır. Kendi düşüncem olmamıştır dedim. Hayır.
yani sizin hayatınıza giren bir kişiyi fark etti de siz ona o ilişkiyi farklı mı lanse ettiniz acaba?
Yok, hayır. Hayır, hayır.
Beni rahatsız ediyor, zorla benimle beraber oldu gibi.
Hayır. Hayır.
O da bu intikam ve kinle,
Ama anlamaması değil mi? Çünkü adamın anlamaması çok zor ya İmran. Yani bu kadar mı ilgisiz bir adamdı bu yani?
ya o da adamın bu sefer eşine aynı şeyi ben de ona yaparım gibi bir
Yok.
Bir şey söyler.
düşünceyle gittiyse olaylar bambaşka bir boyuta gelmiştir.
Ya bu kadar nasıl fark etmeyecek?
Çocuklarına, eşine düşkündü Müge Hanım ya.
Yok, ilgisizdi.
Benim kardeşim çocuklarına, eşine düşkündü.
Yok.
Ay nerede düşkün, hiç haberi yok karısından, sen de Allah aşkına ya.
Hoca, ben biliyorum ya Müge Hanım çok yani
Hayatım nerede düşkün? Nerede düşkün?
yani
Kadın eve adam alıyor, haberi yok.
Yok Müge Hanım
Nasıl düşkün yani?
ama dağda olduğu için tabii görmüyor Müge Hanım.
yapmaz.
E tamam işte düşkünlük öyle şey olur mu canım?
Hayır.
Biraz da insanın karısından kocasından da bir haberi olacak yani. Düşkünlük dediğin şey yan bakışından anlarsın.
Bir de konuştuğumuz senaryo daha farklı bir senaryo.
Daha böyle gelir.
Siz onu çok şey yapamadınız, oturtamadınız galiba.
Biliyorum.
Ama o
Biliyorum hocam ama
Çok
senaryo benim söylediğim
yaptığını
düşkündü de niye aldatmış o zaman kadını?
daha farklı.
Aldatmış işte, evlendiğinde aldattı diyor, evi terk etmiş.
O zaman dağla bir alakası yok. Tekstilde çalışıyordu. Bunlar ikisi beraber tekstilde çalışıyordu.
E tamam yani dağda çalışınca aldatılmıyor, tekstilde çalışılınca mı aldatılıyor?
Ya dağda bizim öyle bir, yani ben anlatmak istediğim anlatamıyorum.
Mesleğe göre mi?
Dağda bizim öyle bir vaktimiz yok. Yani adam kendini adeta dağa adayan bir adam. Sürekli yaptığı tek iş hayvan alır, hayvan satar, kedi, köpek, tavuk.
Hayvanları.
Yani adamın böyle karı kız olayı kesinlikle yok ya. Böyle öyle bir işlerle uğraşan bir adam değil.
Yok Müge Hanım.
değil hocam.
Yani kesinlikle öyle bir adam değil ya. Kimse diyemez, ben diyeceğini zannetmiyorum ya. Bu adam bu şura gitmiştir, bura gitmiştir. Kesinlikle yok. Adamın sosyal faaliyeti sıfır. Hiçbir şekilde. Akşam ezanı köye gelir.
Peki size
Peki geldiğinde gelin için de aynı şey, Ümran için de aynı şeyi söylemiyor muydun?
Ama ben Ümran Hanım tanımıyorum.
Aynı şeyi söylüyor muydun? Bir dakika ama tanımıyorsun ama aynı şeyi söyledin.
Ben o tarafı tanımıyorum. Ama yapmaz dedim. Bak yapmaz dedim.
Tamam, baban da aynı şeyi söyledi.
Ama ben kardeşimin için eminim. Yapmaz abla. Kardeşim benim yapmaz.
Yapmaz.
Ya size şöyle söyleyeyim, gerçekten ben de sizin gibi insanlara inanmak çok isterdim yani.
Bak önce yaptığı zaman tekstildeydi o zaman.
Yani bu kafayı yaşamak çok isterdim. Ama benim yani aldatma dediğin şey 15 dakika. Anlatabiliyor muyum yani? Çok önemli değil yani. Siz ne hayal ediyorsunuz bilmiyorum da ben.
Yapmaz Müge Hanım.
15 dakikadan bahsediyoruz yani. Keçiydi, koyundu, köpekti. Oh, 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 oh.
Değil.
Değildir Müge Hanım.
Eh.
O bırakıp da gitmez yani.
Sizin bildiğiniz gibi değil. Gerçekten değil.
Ya ben Ferdi'yi tanımıyorum.
Keçilerini bırakıp da gitmez.
Ben burada o kadar çok şey gördüm ki yani.
İşte tanımadığınız için söylüyorum.
Buraya da geldiğinde ben Ümran'a inanmıştım.
İşte ben onu tanımıyorum ama ben kardeşime eminim ya. Yapmaz abla. Mümkün değil yapmaz ya.
De bilmiyorum valla konuşulanlar bunlar ama bir nedeni olması gerekmiyor mu? Bu nedeni de bir düşünmek lazım.
Onun en küçük böyle bir şeyi fark etseydi zaten önlemini alırdı. Öyle yani şey değil, böyle saf salak bir şey değil ya.
Ne yapardı? Önlemini nasıl alırdı?
Değil yani, mümkün değil.
Çok iyi tanıdığınızı söylüyorsunuz kardeşinizi.
Bak dağa gitmezdi, yanına mutlaka bir tüfeğini alırdı.
Tamam.
Mutlaka yani bir önlemini alırdı adam. Öyle şey değil yani. Ama hiç bunu ansızın yakaladıkları için. Bana söylerdi Sülo.
size göre Süleyman Bey, bu şimdi normal bir cinayet değil.
Evet. Değil.
Ya normal bir cinayette tartışma yaparsın, çeker silahını vurursun.
Evet.
Hatta çekip silahını vurup bir an önce delil bırakmasın diye ortadan kaybolur, silahı atar. Ama bu bir insan kalkıp boğazı kesmeye yeltendiği zaman etrafta bir takım deliller bırakabilir diye de düşünür.
Dolayısıyla büyük bir rizikoyu da üzerine alıyor. Ama içindeki kin, içindeki intikam duygusu o kadar ağır basmış ki bu cinayeti işleyene her türlü delili bilmem neyi, görülmeyi, tanınmayı göze alarak intikam almak için boğaz kesiyor. Bunun çok önemli bir sebep olması lazım.
Aynen.
İşte onun için diyoruz ki mutlaka.
Yani vurup kaçmamış diyor yani. Bununla uğraşmış diyor yani.
Evet.
Evet, evet, evet.
Orada da başka keçi çobanları var. Onlar var, bunlar var. Birisi gelebilir diyor Rami. Neden diyor bu adam madem niyeti öldürmekse öldürüp de bırakmadı? Neden bir de bununla uğraştı?
Bilmiyorum.
Yani bir mesaj vermek istemedi mi bunu öldüren?
Evet. Evet.
Tamam, o mesajı ne yaptı? O mesajda birine bir şey yapıldı. Karşı tarafta sen madem yaptın al sana da böyle dedi. E bunu da bir insan bu mesajı veriyorsa, ben şimdi birine bir mesaj vereceksem ölene mesaj vermemin bir anlamı yok ki. Ben kalana mesaj veriyorum. Kalanlara veriyorum. Ey ahali diyorum. O bana bunu yaptı. Al işte cezası da bu diyorum.
İşte aynen bu.
E tamam, bunu da yapan etrafa bir mesaj verdi.
Bir mesaj var yani. Evet.
Sana vermediyse, kız kardeşine, abine vermediyse kime verecek? Karısına verecek, kayınpederine verecek, birine verecek. Sizin tarafa vermediyse onun tarafına verecek.
Müge Hanım.
Arkadaşlar biraz siz de uyanık olun. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.